Başladık mı? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hüseyin'le beraber Soccer Star oynayacağız. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bu arada bayağıdır video gelmiyor. Onun için kusura bakmayın, özür diliyorum. Hadi o zaman isteğimi atayım, videoma geçeyim. Karıştır Brezilya. Hüseyin ne yapıyorsun? Arkadaşlar Hüseyin'in kanalı da şu sağ mı lan sol mu acaba? Açıklamada bulabilirsiniz. Arkadaşlar oynuyoruz Hüseyin'le beraber.
Evet.
Arkadaşlar burada 3 olan kazanıyor. Onun için 3-3.
3.
Sen niye konuşmuyorsun lan? Başlıyorum.
Başla.
Penaltı abiciğim. Penaltı. Atamadın lan. O attı lan. Oha abi attı. Çüş lan, istese yapamazdın. İstesen yapamazdın, biliyorsun değil mi?
Evet.
İşte oraya bilerek oynadım. Buradan böyle atabilmek için. Ah bir ah.
Atamazsın. Ne yapacağım? Allah belanı içine şey
Kaleciyi. Mal kaleciyi oynadı. Arkadaşlar şurayı şöyle oynarsak. Ah! Hayır!
Evet.
Atamazsın ki oradan. Vay nereye oynuyor arkadaşlar. Tamam. Şunu da şöyle yaparsam
Bir yere gitmen abo.
güzel gider.
İyi oldu.
Ah iyi oldu. Tam da istediğim gibi attın. İstediğim gibi attın tam da. Ananı yine şansımı değerlendiremedim ya. Arkadaşlar oynadı. Ah vuramadım. Hayır. Atamayacaksın ki.
Aha. Aha. Arkadaşlar bir gol mü geliyor? Ah be. Arkadaşlar burada ikimizin de kalecisi çıktı. Kendi kalene atıyordun. Şöyle ah be.
Aga be.
Sen niye hiç konuşmuyorsun?
Moralim bozuk.
Niye? Yeni... Arkadaşlar bu çocuğun kanalına niye abone olmuyorsunuz? Ki daha video gelmedi. Bu video yüklenince ona da gidip kanalına abone olabilirsiniz. Penaltı. Penaltımızı da verdik. Atamaz. Attın ki. Atamama pozisyonu arıyorum da şu an. Bırak. Arkadaşlar attı. İlk round'da o kazandı. 2'de mi bitsin, 3'de mi?
3. 3 eminsin.
Tamam. Arkadaşlar video 15 dakika falan olacak ama neyse. Bu arada like atarsanız bunun serisi gelecek. 10 like atarsanız bunun serisi gelecek. Eğer 30 like atarsanız da Hüseyin'le Minecraft yeni seri geliyor. Arkadaşlar burada her gün video geliyor. Her gün her gün video. Şimdi başla abi. Tamam. Free kick abi. Free kick arkadaşlar. Ananı! Nasıl atamam ben onu? Arkadaşlar şimdi ona free kick geçti. Yanlış yere oynadım.
Küfür yok.
Zaten.
Küfür yok.
Niye küfür edeyim ki? Ananı! Arkadaşlar yine yanlış yere oynadım.
İyi yaptın.
Gitmedi. Ya şimdi ben onu nasıl kurtarabilirim?
Ben sana bir şey bırakmayacağım. Bırak. Bak yardım et şöyle.
Yes, kurtardım. Ama şimdi de adama penaltı verdim.
Evet arkadaşlar.
Bağır bağır.
Hadi.
Abicim. Ben buradan atamam ki. Benim adam kaleyi koruyor.
Atlarsın.
Aha attım lan.
Hadi be.
Arkadaşlar golümü attım. Sizin için arkadaşlar.
İlk golü.
Aha. Şöyle atmayı.
Hadi Beko.
Gider mi lan?
Yapabilirsin.
Gitmedi. Gitmedi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Aha.
Bu video 20 like gelirse benim kanalıma abone olursanız arkadaşlar PUBG serisi gelecek.
PUBG serisi mi olur bölümü?
Bölüm bölüm olur.
Arkadaşlar aynen birlikte PUBG oynayabiliriz. Arkadaşlar buradan da Volkan abiye çok selamımı gönderiyorum. Oyna oyna.
Oo, kendi kaleme gol buldum.
Hayır.
Oha, tam tam şey mi geldi?
Arkadaşlar ya. Tam önüne attım. Hadi be. Buradan atarım. Arkadaşlar.
Atamazsın.
Bunu değil. Şunu şöyle yap. Sak şöyle. Kendi kaleme gitti.
Ah.
Ama atamayacağım. Atamayacağın kesin. Sessiz sessiz konuşma. Aha gol attı lan. Arkadaşlar gol attı ya.
Evet. Yeniyorum.
Arkadaşlar 1-0 yeniyor şu an. 1-1 yapacağız arkadaşlar.
Hadi be.
Ananı! Ay yendim, kendi kalesine atmış. Yenildim sandım var ya arkadaşlar. 1-1 oldu. 3'te bitiyor. Hüseyin.
Ne yapıyorsun?
Video çekiyoruz.
Ne videosu?
YouTube.
Nereden?
Bir dakika arkadaşlar. Videoyu burada durduruyorum. Gider misin?
O video çekiyorsun.
Evet. Hüseyin'e yeni kanal açtık.
<laughs>
Oğlum mal mısınız orada?
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar Ulaş abi geldi. Hüseyin abisi kendisi. Ah be. Hadi be. Ulaş abi konuş ha.
Abi.
Susma.
Aynen öyle.
Bağır bu arada. Bağır bağır.
Arkadaşlar abim oynamayı bilmiyor.
Hüseyin öyle deme. Ah yetişmedi. Arkadaşlar yetişmedi.
Ya, sus kafanı sikeceğim şimdi.
Arkadaşlar gol. Gol. <laughs> Ananı. Hayır atamadı.
<laughs> Evet. Aferin.
Çok güzel vurdu. Hüseyin öyle yapma ya.
Oğlum ben
Ulaş sen de bağır. Konuş.
niye konuşuyorum oğlum?
Aa, penaltı verdim. Free kick. Ben oradan çok güzel gol atardım. Arkadaşlar.
Ben bizim çalıştığımız yerde birinciydim.
Arkadaşlar Ulaş abi bu oyunda çalıştığı yerde birinciymiş. Sessiz ol, sessiz ol diyor. Utanıyor kendisi.
Kafanı sikeyim gol.
Ananı. <laughs> Nasıl kurtaracağım ben onu?
Bunun ne?
Tamam.
Burası Ras.
Bir daha vur. Bir daha vur.
Bağır bağır.
Bir daha vur abi.
Oha.
Kafanı sikeceğim sus mal.
<laughs> Oha bak ben şunu şöyle yapabilirim. Arkadaşlar. Aa, penaltı.
Hı. Friketten.
<laughs> Arkadaşlar.
Ve gol.
Yaşar kullandı ve gol.
<laughs> O gol attı.
Nasıl? Ne konuşma kullanmıyorum ya. Şunu şey.
Arkadaşlar.
Oh.
Kim yeniyor biz yeniyoruz.
1-0 bağır bağır. Facecam'i açarım bak. Bağırmaz. Oha yalnız. Çüş. Arkadaşlar 2-1 yaptı ya.
Kazandım oğlum, sen ne diyorsun amına?
Tekrar oynamak istiyorum ama yeniden eşleşme.
<coughs>
İyi yaşa.
Şu videoyu kapat.
Niye?
Ver ver bir elde oynayacağım.
Arkadaşlar Ulaş abi bir el daha oynuyor. Alırsa kazanıyor kendisi. Başladık. O, Allah aşkına videoda tek gibiyim ya. Hiç kimse konuşmuyor.
Ne bak Keko.
Ne baktım. <gasps> Arkadaşlar kendi kaleme gol attım ya.
Mal.
Abi gol vur. Abi vur. <gasps> Abi ne yapıyorsun ya?
<laughs> Arkadaşlar atamadı.
Bu gol şimdi mal.
Bak şimdi.
<gasps> Aa, oradan atamaz, oradan atamaz.
Ay.
Sıkıntı yok.
Var mısın iddiaya?
Varım.
Neyine?
Kılıcı yok.
Telefondaki tüm oyunları sileceğim.
Kim?
Sen.
Tamam.
<laughs> Gol.
Silmeyeceğim. <laughs> Silmeyecektim ki arkadaşlar. Silemem.
Götler sen ne sandın bizi?
<laughs>
Arkadaşlar Ulaş abi beni yeniyor ya. Ay. Küfür etme bu arada. Aha gol.
İnşallah atamazım bana.
Attım. <laughs> Arkadaşlar attım 1-1. İnşallah 2-2 yaparım. Hadi hadi Ulaş abi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlarımız sikim sus bir sus.
<laughs>
Hadi.
Oha. Oo.
Oo.
Mal ayağımın dibine getirdi.
Eko bak. Bu golse
Bak şimdi.
Aha atamadı. Aha atmış. Arkadaşlar 3-1 yenildim.
2-1 oğlum.
Olamaz.
yendim ben.
3-1 yenildim arkadaşlar.
2-1 oğlum, 2-1.
3-1.
Nasıl 3-1?
Ben de bir gol attım.
Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. İyi günler, oyunlar, abone olmayı unutmayın. Bay bay.